Çocuklar ne yapıyorsunuz? Niye canınız sıkkın?
Hiçbir şey yapamıyoruz ki, çok sıkılıyoruz.
Aa, neden? Bir oyun bulamadınız mı?
Yok, oyun da bulamadık.
Aa.
Canımız pamuk şeker çekiyor.
O zaman ben size bir sürpriz yapayım mı?
Aa,
Bakın. <laughs> Burada pamuk şeker. Elif bak pamuk şeker. Hadi gel bir tanesini sen al.
hadi gel.
Bir tanesini Seçil'e. Hangisini istiyorsun? Bir tanesini Öykü'ye. Aa, Arda'ya yok.
Bana?
Çocuklar ne yapacağız? Arda sana almamışım.
Ben de istiyorum.
E, ne yapacağız? Yok ama üç tane almışım ben.
O zaman o benim olsun.
Ama onu Öykü'ye verdim.
Hayır. Benim olsun. Hayır ya. Hayır.
Hayır ama hayır hayır Arda ne yapıyorsun Arda? Öykü, Öykü aa, aldı elinden. Hayır ver Arda yapma. Eyvah eyvah kavga çıkacak.
Arda ama Öykü'nün. Pamuk şekerini ver.
Ama Arda sana almamışız, ne yapacağız? Öykü. Tamam kızım üzülme, ben şimdi bulacağım bir tane daha. Arda ama ben onu Öykü'ye almıştım. Sana, seni unutmuşum Arda'cığım. Ben senin burada olduğunu.
Anne.
Efendim. Elif'i almışım, ben seni unuttum. Ne yapacağız?
Hı.
Hadi ver onu sen. Öykü'ye verelim, paylaşırsınız tamam mı?
Anne, anne.
Ama Arda da çok mutsuz oldu. Öykü de ne yapsak acaba? Eyvah eyvah. Bu çocukları mutlu edelim derken iyice mutsuz oldular. Efendim Elif. Tamam açacağım anneciğim. Ama bak Arda küstü. Gel gel Arda. Ne yapalım? Sen yeşil seviyor muydun?
O onun olsun, bana bir tane daha alırım.
Ama sana, ama ben almadım başka. Ne yapacağız? Öykü şimdi sana versem Arda mutsuz olacak. Arda'ya versem sen mutsuz olacaksın. Ne yapacağız kızım? Eyvah eyvah niye böyle oldu? Seçil hadi sen iyisin gene. <laughs> Senin var, sen mutlusun. Aç bari sen ye.
Evet, ben çok
Ne yapacağız? Arda ne yapalım?
Hayır.
Size paylaştırayım mı ben?
Hayır. Ben bütün istiyorum.
E sen sana paylaştırayım mı Öykü seninkini? Sen de mi bütün istiyorsun? Ha? Ay ne yapacağız? Sen al bakalım şunu da bir çözümünü bulacağız artık. Eyvah eyvah bu niye böyle oldu? Arda tamam dur dur bekle. Tamam tamam Arda ben sana şaka yaptım, sana da almıştım bak.
Yes.
<laughs> Hadi bakalım mutlu oldun mu?
Evet.
Siz mutlu oldunuz mu?
Evet.
Afiyet olsun o zaman size. Hadi güzel güzel artık mutlu mutlu oynarsınız tamam mı çocuklar?
Evet.
Efendim bak Elif de kopartmış yiyor bile. Hadi bakalım afiyet olsun size. Hadi güzel güzel oynayın tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Tekrar mı çıkacaksın? Ama dikkatli ol, tamam mı? Bak az önce düşüyordunuz balonla beraber. Hadi.
Hadi o küçük kaydıraktan kayabilirsin Elif. Geri geri mi iniyorsun? Ne yapıyorsun Elif? İnanmıyorum sana. Hadi. Daha canlı. Bak balonun takıldı Elif. Patlayacak ama dikkat et. Kurtar onu. Evet, aferin sana. Devam et. O basamakları da çık. Ben de arkandayım. Aferin sana. Efendim. Evet, parka geldik. Uçan balonu kaydırıyoruz şu an kaydıraklardan. Efendim. <laughs> Dur dur. Gel öpeyim. Oh. Hadi bakalım. Bu maviden kayabilirsin istersen. Tamam, ben bıraktım. Bıraktım ben balonunu. Hadi dikkatli dikkatli, tamam mı? Yavaş yavaş ama. Aferin. Birinci basamağa indin, devam et. O zaman siz oyununuza devam edin Elif. <laughs> Takıldı mı? Hadi bir bay bay yap bize Elif. Ama biz buradayız. Arkadaşlarım burada. Elif. Hadi bay bay. Bay bay. Vaz mı geçtin kaymaktan? Vaz mı geçtin? Hadi çık bakalım. Çık anneciğim hadi. Koluna bağladık ya, uçmaz artık bu. Ama seni uçuracak. Baksana nasıl rüzgar var. Hadi. İki basamak çıktın. Hadi üçüncüyü, hadi devam et. Uçmaz anneciğim, bırak sen onu, tutun. Düşme sen. Aferin sana. Hangi kaydıraktan kayacaksın? Dur ben de geleyim seninle. Hadi bakalım. Orada yeşilden mi kayacaksın? Çık hadi. Çık. Aferin sana. Çık. Çık yavrum. Aferin. Ay dur. Balon takıldı. Efendim. Hadi bakalım. Ah, ben aşağıdan bekliyorum seni. Gel. Gel bakalım. Hadi kayın. Hayır hayır, düşersin tekrar, oraya gitme, gel. Aferin gel. Efendim. Gel. Aferin gel. Hadi kay. Efendim. Parka geldik evet. Hadi kay bakalım, görelim sizi. Aferin. Aferin. Hadi bakalım. Elif dikkat et, uçacak ama bak balonun. Oradan mı çıkacaksın? Dur. Ben yardım edeyim mi? Hadi. Bak balonun da orada duruyor. Hadi. Yardım edeyim mi sana? Hayır hayır, açmayacağım. Açarsam uçar. Bak az önce uçuyordu. Baksana rüzgar da nasıl götürüyor onu. Vallahi bir uçarsa gider. Uçar gider, yakalayamayız. Tamam yapmıyorum, bıraktım ben. Ama dikkat et, tamam mı? Düşme. Hadi bakalım. Yardım edeyim mi? Yardım edeyim mi sana? Salıncağa binecek misin? Dikkat et ama Elif, uçar. Hayır hayır, oradan çıkma, merdivenlerden çık. Balonunu uçurma ama, tamam mı? Dikkat et, patlatacaksın. Gel. Bak merdivenler var orada. Hadi merdivenlerden çık. <laughs> Rüzgardan dolaştı. Hadi bakalım. Gel. Bak nasıl rüzgar var. Uçuracak uçan balonunu. Dikkat et. Seni de uçuracak bu balon. Hadi tut. Çık bakalım merdivenlerden. Tut şöyle. Tut anneciğim, tut. Tut. Hadi çık bakalım. Çık hadi. Kaydıraklardan kay uçan balonunla. Hadi anneciğim. Hadi bak orada mavi kaydırak var, yeşil kaydırak var, sarı kaydırak var. Hadi bakalım çık merdivenlerden. Ama rüzgardan balon seni uçuracak. Elif. <laughs> Aman Allah'ım. Hadi bakalım.